Ötenazinin İslam'daki yeri nedir? Gerek İslami değerler itibariyle, gerekse İslami hükümler itibariyle. Ağrılı, sancılı, ızdıraplı bir hayatı var. Tıbbi açıdan ölümcül bir hastalığa düçar olmuş ya da şu an itibariyle ölümcül değil ama fakat yakın bir gelecekte tıbbi verilere göre tedavi imkanı yok ve acılı, sancılı, ızdıraplı bir hayat kendisini bekliyor. Tıbbi müdahalelerle hemen ölümü tercih edebilirler mi? Yani ötenazi. Bütün çeşitleriyle şu an itibariyle ötenaziyi konuşacağız. Merhaba değerli izleyiciler. Bugün yine güncel ve aktüel bir konu üzerinde konuşmak istiyorum. Daha önceki yıllarda benim gündemime girmişti. Son dönemlerde gelen sorular üzerine bunu yeniden gündeme aldım. Yapılmış bir takım çalışmalarım vardı bu konuda. Fakat bu videoyu çekmeden önce daha derinlemesine okumalar ve araştırmalar yapmaya çalıştım. Şimdi onu sizlerle paylaşmaya gayret edeceğim. Konu ötenazi. Gündemime girdiği dediğim yıllar galiba 2004'lü 2005'li yıllar olabilir. İsviçre'de bir program vesilesiyle gitmiştik. Sonra bir şehir turu yapalım dediğimizde yüksekçe bir tepeye getirdi arkadaşlar beni ve orada bir hastane görünümünde bir yer gösterdiler ya da böyle büyükçe bir binaydı. Dediler ki burası ötenazi merkezi. İnsanlar ölmek istediklerinde ölüm şekillerini de kendileri belirliyorlar. Böyle ayaklarıyla giriyorlar, tabutta çıkıyorlar demişti. Ta o zaman bir araştırma yapmıştım bu ötenazinin mahiyetiyle alakalı. Şimdi tekrar gündeme geldi. Aslında insanlık tarihinde hep var ola gelen bir şey farklı açılardan ama son dönemlerde tıp ilminin çok daha ilerlemesine bağlı olarak daha çok hayatımıza girmiş durumda ötenazi meselesi. Bana sorulan soru şu: ötenazinin İslam'daki yeri nedir? Çekilen ağrıları, ızdırapları, tedavisi mümkün olmayan hastalıkları görünce acaba diyorum insanların ölme hakkı var mıdır? Böyle bir hakka sahip midir? İster psikolojik anlamda, ister fiziki anlamda çok ciddi hadiseler başından geçmiş ve travmalar yaşamış olan insanlar ya da cinnet halinden ötürü insanlar tutsa, kendilerine ötenazi uygulasa bundan insan İslami değerlere göre mesul olur mu diye bir soru. Şimdi ötenazi kelime anlamı itibariyle kolay, rahat ve iyi bir ölüm anlamlarına geliyor ve demin ifade etmeye çalıştığım gibi tıp ilminin gelişmesine bağlı olarak son dönemler, artık bilmiyorum belki bir asırlık bir süreçtir. O bir asırlık süreçte daha çok gündemimize gelen bir konudur bu insanlık olarak.
Üç tane tanımından bahsedeceğim sizlere. Bir tanesi alabildiğine çok basit bir tanım olacak. Arkasından da çeşitler üzerinde duracağım. Ötenaziyi kişinin kendisinin veyahut da yakınlarının isteği ya da izni üzerine fonksiyonlarını yitirmiş, hayati fonksiyonlarını ve artık iyileşmesi imkansız olan bir hastanın hayatını ya kısaltma ya da anında son vermeye yönelik bir muamele olarak değerlendiriyorlar. Tıbbi tanımı bu. Bir başka tıbbi tanımsa şu: ölümün kaçınılmaz olduğu ve tıp ilminin verilerine göre iyileştirilmesi imkanı olmayan ve dayanılmaz acılar içerisinde bulunan kişinin tıbbi yollarla öldürülmesi ya da tıbbi yardımın kesilerek ölüme terk edilmesi. Tabii doğal hayat şartları içerisinde o insanın ölmesinin beklenilmesi demek. Burada tabii meselenin hem ahlak felsefesini alakadar eden yanı var, hem tıp ilmini alakadar eden yanı var, hem de hukuku, özellikle ceza hukukuna alakadar eden yanı var. Buradan hareketle birçok farklı tasnifler de var, tarifler de var. Mesela çok basit bir şey söyleyeyim. Bir tasnif yapmış birisi diyor ki, diyelim ki Adem diyelim. Adem ölmeyi talep ediyor. Talep üzerine öldürme. Doktor şahsın öldürülmesini talep ediyor, öneriyor. Neden? Çünkü bu ağrılar, bu hastalıklar dayanılmaz ve tedavisi yok. O zaman Adem de ölmeyi kabulleniyor. Yani ötenazi yapmayı kabulleniyor. Buna rıza ile öldürme, ilkine ise talep ile öldürme diyor. Talep üzerine öldürme deniliyor. Talep üzerine öldürme ile rıza üzerine öldürme arasında hukuki bağlamda farklılıklar söz konusu, özellikle ceza hukuku açısından. Gerek doktora, gerek aile bireyleri o kararı verdiyse şayet aile bireylerine vesaire. Bunlar teknik detaylar. Bu teknik detaylara girmiyorum ama bilinmesini istediğim için bir tek cümleyle anlatmaya çalıştım. Şimdi çeşitlerine geçeceğim. Aktif ötanazi, pasif ötanazi, dolaylı ötanazi ve bir de intihar. Ötenazinin intihar eylemiyle kesişmiş olduğu bir yer var tabii ki. Onun için bu intihar ya da intihara yardım adı altında ayrı bir kategoride açılmış ötenazi başlıkları altında. Fakat ben şu tasnifi ötenazinin mahiyeti ve ona katkı sağlayan ya da orada var ola gelen bireyler açısından baktığım zaman daha kapsayıcı ve daha cami buluyorum. Onun için bunun üzerinden gitmeye çalışacağım. Yani yapacağım açıklamalar da bu tasnif, bu kategorizasyon üzerinden olacak. Doktorun eylemi açısından aktif ötenazi, pasif ötenazi.
Hastanın isteği açısından isteğe dayalı ötanazi, isteksiz ötenazi, yani istek dışı ötenazi ve bir de istemsiz ötenazi. Bir de eylemin içeriği açısından bir tasnif var. Dolaylı ötenazi, dolaysız ötenazi diye. Ben bu ikinci tasnifi daha çok beğendiğim ve daha çok kapsayıcı bulduğum için bunun üzerinden yürüyeceğim. Ama ilk tarifteki o aktif, pasif, dolaylı ve intihar meselesiyle kesişmiş olduğu noktalar mutlaka olacaktır. Bunları da dikkatlerinizi çekmeye çalışacağım. Şimdi bu çeşitlendirme, bu tasnif üzerinden meseleyi ele almadan önce ben İslam'da insan hayatı ya da hayatın kutsallığı, yaşamın kutsallığı bağlamında meseleye bakıp birkaç şey söylemek istiyorum. Birincisi, hepimizin bildiği gibi inanan insanlar olarak insana yaşam hakkını veren, hayatı veren Allah'tır. Dolayısıyla ölüm de ona aittir. Yani ölüm hakkı diye bir haktan, hani soruda izleyicimiz bahsetmişti ya, hayat hakkı var ama ölüm hakkı diye bir hak o şahsa, kişiye verilmiş değildir. Zira insan ne kendi hayatına maliktir ne de başkalarının hayatına. Bu yüzden yani ölüm hakkı olmadığından hayatı almanın, yaşamı almanın, canı almanın, ruhu kabzetmenin, o ruhu, o hayatı, o canı veren Allah'a ait olmasından hareketle intihar zaten haram kılınmıştır. Beri tarafta eğer bir başkasını haksız bir şekilde öldürdü iseniz şayet böyle bir hakkınız yok. O zaman kısas devreye girmiştir. Yani ölüme ölüm, cana can, dişe diş dediğimiz o kısas meselesi var ya, o devreye girmiştir. Ta erken dönem İslam hukukunda ve İslam'ın nazil olmuş olduğu devrelerde. Fakat konumuz açısından bu meselenin ehemmiyeti şu. Demek ki yaşam hakkı kutsaldır ve dokunulmazdır. İnsan kendi yaşamına bile dokunma hakkına sahip değildir. Bu birinci nokta. İkinci nokta, dünya hayatı, bir de ahiret hayatı. İslam'a göre, inanan insana göre hayat sadece dünyadan ibaret değildir. Bir de işin ahiret boyutu vardır. Nedir o ahiret boyutu? Cennettir, cehennemdir, hesaptır, mizandır, sonsuz hayattır. Onun için madem ki bu dünya hayatının bir de ukba hayatı var ve madem ki biz dünya hayatında bir şekilde Cenab-ı Hakk'ın emriyle, Cenab-ı Hakk'ın isteği ortaya koymuş olduğu kevni kanunlarla imtihanlara tabi tutuluyoruz, teste tabi tutuluyoruz. Çekmiş olduğumuz bu acılar da, bu ızdıraplar da, bu hastalıklar da o imtihanın bir parçasıdır. Onun için insan hayatı hakkında, hayatının niteliği hakkında, geleceği hakkında karar verirken sadece dünya hayatını değil, o konfor bölgesini değil, bir de işin ukba boyutunu da hesaba katmalıdır. Ahireti de hesaba katmalıdır. Allah Bakara suresi 155. ayet-i kerimede insanları korku ile, açlık ile, mal, can ve ürünlerden eksiltme ile imtihan edeceğini söylüyor. Arkasından da ve beşşir sabirin diyor, sabredenleri müjdele diyor. Cenab-ı Hakk'ın bu türlü imtihanlara maruz bırakmış olduğu insanların ahirette, ukbada ne türlü müjdelerle, ne türlü mükafatlarla bizleri taltif edeceği konusunda herhangi bir fikre sahip değiliz. Mühim olan burada bu imtihanı geçtikten sonra işte o ahirette aklın, hayalin tahayyül edemediği, efendim insanın aklına gelmeyen, tutmadığımız, görmediğimiz, duymadığımız nice nice nimetlerle karşı karşıya kalabileceğiz Allah'ın tevfik ve inayetiyle. Son bir şey söyleyeyim o tasnif üzerinden yorumlara geçmeden önce. Bir de makasıd-ı hamse dediğimiz bir şey üzerinden meseleyi ele alabilirim. Orada ne var? İnsanın malı, aklı, nesli, canı ve dininin korunması. Bu beş esas mutlaka korunmalıdır. Dinin bütün emir ve yasakları, bütün tavsiyeleri bu beş esas üzerine müessestir ya. İşte burada öncelik hakkı hangisinindir der isen şayet, öncelik hakkı tabii ki canın korunmasıdır, nefsin korunmasıdır. Zira o yaşam hakkı korunmadığı müddetçe insan yok ki ortada dini nasıl koruyacak, malını nasıl koruyacak, efendim aklını ve neslini nasıl koruyacak. Dolayısıyla bu beş esas, bu makasıd-ı şeria, bu makasıd-ı hamse içerisinde canın korunması, nefsin korunması, yaşam hakkının, hayat hakkının korunması önceliklidir. Şimdi ötenazide bir tarafta yaşam hakkının dokunulmazlığı var. Arz ettiğimiz gibi hem İslami değerlerde hem genel manadaki evrensel prensiplerde, beri tarafta yaşamın niteliği var. Yani kalitesiz bir yaşam var. Çok ağrılı, çok ızdıraplı, çok sancılı bir yaşam var. İşte bu ikisi arasında gelip gidiyor insanlar. Bu da gayet doğaldır ama burada iman devreye girmeli. Burada efendim işte ahiret hayatı devreye girmeli. Ahiret hayatı belki dünya hayatına öncelenmeli. Buna göre bir bakış açısı geliştirilmeli. Bir de şunu ifade edeyim. Zaten geriye doğru baktığımız zaman bu türlü hadiseler bütün insanlık tarihi boyunca var. Sadece ötenazinin son dönemlerde devreye girmesi, başta da galiba bir tek cümleyle işaret ettim, tıp ilmindeki gelişmelere bağlı olarak, diyelim ki işte yaşam destek ünitesi çıkıyor ya da insan ömrü uzuyor, hastalıklara çok daha güzel tedavi çareleri bulunuyor ve benzeri, ama hiçbir şekilde tedavisi olmayan bir hastalığa düçar olan insan yaşam destek ünitesine bağlı olsa ne oluyor?
İşte bir hastane odasında makinalara bağlı 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl, bir gün, 2 gün, 5 gün, 10 gün geçiyor. Bu hem kendisi için acılı, ızdıraplı bir hayat oluyor, hem ona bakan yakınları için ızdıraplı bir hayat oluyor. İşte bütün bunlar ister istemez, dikkatinizi çekiyorum, ister istemez bu türlü erken ölüm diyebileceğimiz, kolay ölüm diyebileceğimiz şeyleri devreye getiriyor, insanın aklına getiriyor. Ama etik açıdan her zaman için tartışmalıdır bu kavramlar. Benim beğendiğim dediğim tasnif açısından ötenazi meselesine girelim. Ötenazi doktorun eylemi açısından aktif ötenazi ve pasif ötenazi diye ikiye ayrılıyor. Aktif ötenazi şu demek: kısa vadede ölümcül olmayan ama tedavi imkanı da bulunmayan bir hastayı ne bekliyor? Düşük nitelikli bir yaşam bekliyor ve belki de tıbbi bilgilere göre, tecrübelere göre, istatistiklere göre acı ve ızdırap içerisinde yaşayabileceği ve ölümü öyle karşılayabileceği bir hayat bekliyor. Yani kaçınılmaz bir son bu. İşte bu seviyede, fakat an itibariyle hastalığı ölümcül bir hastalık değil. Fakat tedavi imkanı yok. İşte böyle bir hastanın tedaviyi sonlandırması, hatta çabuklaştırması, ölümü çabuklaştırması için kendisine ilaç verilmesi veyahut da yaşamın kısaltılmasına yardımcı olabilecek ölçüde ilaçların kendisine verilmesi, o dozda ilaçlar verilerek ölümünün çabuklaştırılması anlamına geliyor aktif ötenazi. Pasif ötenaziye gelince ölümcül hastalığı var. Buradaki aktifle pasif arasındaki temel ayrım noktası bu. Ölümcül bir hastalığı var ve siz o ölümcül hastalığı olan insana palyatif tedaviler yaparak ancak ve ancak ömrünü uzatabiliyorsunuz. Mesela demin söylemeye çalıştığım gibi yaşam destek ünitesine bağlayabiliyorsunuz. Burada gerek hastanın ister şimdi isterseniz daha önceden yazmış olduğu bir vasiyeti, vermiş olduğu bir yazılı vasiyeti olabilir veyahut da yakınlarının isteği üzerine burada tıbbi girişime son veriliyor. Ama dikkatinizi çekiyorum, ben bundan sonra tıbbi tedavi metodu istemiyorum. Hayatın tabii akışı içerisinde doğal ölüme beni terk edin diyor ise şayet hasta, bunu dediği anda, bakın bunu dediği anda akli melekelerinin yerinde olması lazım. Ve tabii ki bunu kim söyleyecek? Bir de işin o boyutu var. Hasta bunu bilemez ki. Tabii ki doktorlar söyleyecek. Doktorlar, uzman olan insanlar söyleyecek. Bunu hem hastaya hem de yakınlarına anlatacak. Onlar da kararı verecek. Burada da doktorların bu meseleyi suistimal etmemesi gerekiyor. Şimdi bunu tekrar geriye alacağım. Ben döneceğim bu meseleyi.
Hastanın isteği açısından dediğimiz zaman da üçe ayırmıştık biliyorsunuz. Bir, isteğe dayalı, iki istek dışı, üçüncüsü istemsiz. İsteğe dayalı, hastanın yazılı ve sözlü bir beyanının olması, işte bu durumlara geldiği zaman aktif ve pasif ötenazide anlattığımız ölümcül olan ya da olmayan hastalıklarda ben şu seviyeye gelirsem vesaire bana tedaviyi sonlandırın demesi, bu isteğe dayalı ötanazi. İstek dışı ötenazi, hastanın bunu ifade etmesinin imkansız olduğu ani bir durumlar olmuştur. O ani durumlarda bu seviyeye gelmiştir. Orada aile bireyleri devreye girer ve aile bireyleri hasta namına karar verir. Bu istek dışı ötenazi. Trafik kazası geçirmiştir. Yaşam destek ünitesine bağlı olmuştur. Ben nitekim böyle bir iki tane vakayla karşılaştım hayatımda. Üçüncüsü ise bir de istemsiz ötenazi. İstemsiz ötenazi ise hastanın karar verme kabiliyeti, yetkisi, akli melekeleri var. Ama ne doktor ne de aile bireyleri o hastaya sormadan hasta namına karar veriyor. Buna da istemsiz ötenazi diyoruz. Gördüğünüz gibi kesişim kümeleri var aktif ve pasifte. Ben sadece o tasnifi daha beğendiğim için bunun üzerinden anlatmaya eğiledim. Gelelim üçüncüye, eylemin mahiyeti, içeriği açısından ötenazi. İkiye ayırmıştık hatırlarsanız. Dolaylı ötenazi, dolaysız ötenazi. Dolaylı ötenazide hastanın ağrıları dayanılmıyor. Dayanılmaz bir durumu var, tedavi imkanı da yok. Bu durumda kendisine mesela bir morfin veriliyor, ağrıları gitsin diye, ağrısız, acısız, ızdırapsız bir hayat yaşasın diye, ama o morfinin bir yan etkisi oluyor. O yan etki solunumu baskılıyor ve daha çabuk ölüyor. Bu dolayısıyla dolaylı ötenazi alıyor. Dolaysız ötenaziye gelince doğrudan öldürmeyi hedefleyen tıbbi müdahalelerde dolaysız ötenazi oluyor. Gelelim sonuca, ne diyeceğiz bunlar üzerine? Hangisi caizdir ya da hangisi değildir? Böyle bir hakkı var mıdır, yok mudur? Tekrar geriye alayım. İnsanın kendi hayatına son verme özgürlüğü var mıdır? Günümüz dünyasında insanlar her türlü kararı kendileri hakkında kendileri vermek istiyor. Ama İslam bu konuda çok net bir yerde duruyor ve diyor ki hayır, insanın kendi hayatına kendisinin kendi elleriyle son verme hakkı yoktur. İntihar onun için haramdır. İşte belirli çeşitleri itibariyle ötenazi, intiharla kesişmiş olduğu yerler itibariyle katiyen, yani aktif ötenazide olduğu gibi katiyen böyle bir hakkı yoktur. Hayatı veren Allah'tır, alma hakkına da o sahiptir. Sıkıntının, şiddetin, ağrının, acının, ızdırabın çok şiddetli olması bu hükmü değiştirmez. Ötenazi ile yaşam hakkı hiç kimseyi öldürmeme, kimseye zarar vermeme gibi evrensel insani ve İslami değerlerle de çatışmaktadır.
Bu ilkeler eğer bir yerde çiğnenir ise şayet o zaman her yerde çiğnenmeye başlayabilir. Onun için kanunların, hukuki çerçeve içerisinde yapılan kanunların mesela bazı ülkelerde çok serbest olduğunu biliyoruz. Şu an itibariyle bunların suistimal edilmesinden hareketle hem şahıslar tarafından hem doktorlar tarafından hem pazara, ticari işlere konu edilmesi açısından bir sürü suistimaller olduğundan dolayı son dönemler itibariyle çeşitli dünya ülkelerinde ötenaziye ait kısıtlamalar getirilmektedir kanunen ve hukuken. Ayrıca mirasa konmak isteyen insanlardan tutun, hani istemsiz ötenazide olduğu gibi ya da bu işi demin söylemeye çalıştığım gibi pazar haline bundan para kazanmak isteyen insanların da devreye girebileceğini düşünerekten kazanç sağlamak isteyen insanların da olabileceğini, firmaların da olabileceğini düşünerekten hakikaten bu suistimale açık kapıların da o kanun yapıcılar tarafından kapatılması oldukça önemlidir. Son bir nokta söyleyeceğim. İnsan şerefli bir varlıktır. Dolayısıyla şerefli ve onurlu bir ölümü hak etmektedir diye bir söylem var ortalıklarda. Evet, doğrudur bu. İnsan şerefli bir varlıktır, onurlu bir varlıktır ve onurlu bir ölümü hak etmektedir. Yatağa bağlı yaşayacağına, altına bez bağlanacağına, ötenazi olsun hem o kurtulsun hem çevresindeki insanlar kurtulsun diyebilirsiniz. Bu ahlakçılar tarafından sürekli bir şekilde eleştirilen bir argümandır. Bunun da bilinmesi lazım. Eğer siz bu gerekçeyle ötenaziye evet diyecek olursanız o zaman iflas eden bir tüccarı düşünün, tecavüz edilen bir kadını düşünün. O da insan, onun da şerefi var, onuru var, haysiyeti var ve o da şerefli, onurlu, haysiyetli bir ölümü hak ediyor. O zaman işte ağrısından, sancısından dolayı ölüm hakkı caizdir diyecek olursanız, ölüm hakkı vardır diyecek olursanız o zaman bu insanlara da ölüm hakkı vardır kapısını açmak zorunda kalabilirsiniz. Gelelim son noktaya ve bunlarla bitiriyorum. Aktif ötenaziye caizdir deme hem İslami değerlere göre hem İslami ahkama göre mümkün değildir. Morfin enjekte ederek kısa bir süre sonra ölümüne sebebiyet verecek bir müdahalede bulunma ya da direkt ölümü gerçekleştirecek ilaçlar verme. Bunların her ikisinin de intihar ile eşdeğer olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Zaten herkes de böyle söylüyor. Ama ölümcül bir hastalığa tutulmuş, Yapılan tıbbi tedaviler hiçbir şekilde cevap vermiyor ve geriye dönüşü yok bu hastanın. Acı ve ızdırap içerisinde ya da acı ve ızdırap içerisinde olmasa bile yaşam destek ünitesine bağlı bir şekilde hayatını uzatıyorsunuz. Tıbbi gelişmelere bağlı olarak, tıbbın verilerine bağlı olarak işte burada o insanın doğal ölüm sürecini takip etmesi ve tedaviyi sonlandırılması, pasif ötenazi bu. Evet, bunun ben mümkün olduğu kanaatindeyim. Yani İslami değerlerle de, usulle de, furuyla da çatıştığı kanaatinde değilim. Yalnız bir tek şart var burada. O da nedir biliyor musunuz? Gerek o insanın bizzat kendisinin, gerekse yakınlarının, aile bireylerinin, gerekse doktorlarının bu meseleyi suistimal etmemesi gerekmektedir. Yani hali hayatındayken, akli yetileri, melekeleri yerindeyken bir vasiyette bulunacak ise şayet, ya da böyle değil ani gelişen bir hadise karşısında oldu bu, trafik kazasında olduğu gibi aile bireyleri bunun hakkında karar verecek ya da doktorlar böyle bir hadise karşısında tıbbın verilerini konuşturacaklar. Teoride böyle diyecekler, pratikte böyle diyecekler, istatistikler bunu gösteriyor diyecekler vesaire. İşte bütün bunlarda bu üç unsur, ister şahsın kendisi, ister aile bireyleri, isterse doktorlar bunu suistimal etmemeleri şart ve kaydıyla. Olabilir mi? Tabii ki olabilir. Niye olmasın ki? Diyelim ki aile bireyleri karar verecekse ve zengin bir insansa vefat edecek olan kişi, o hasta olan kişi belki mirasa çok daha çabuk konmak için bunu yapabilirler. Dolayısıyla suistimale medar olabilir. Diyelim ki doktorlar hakeza aynı şeyi yapabilir. Yani belki uğraşmak istemediklerinden dolayı yapabilir. Hipokrat yeminine rağmen yapabilir. Başka başka sebeplere binaen bu türlü şeyler her zaman için olabilir. Neden? Zira İnsanoğlunun olduğu her yerde her türlü suistimale kapılar açıktır. Evet değerli dostlar, burada asıl rol oynayan unsur nedir biliyor musunuz? İmandır, imtihandır ve ahlak kavramlarıdır. Evet, acılı, sancılı bir süreç. İntihardan bahsetmiyorum ama intiharla kesiştiği noktalar itibariyle hastalıklardan söz ediyorum. Ağrılı, sancılı hastalıklardan söz ediyorum. Yani böyle ötenaziye çok çabuk bir şekilde kapıları açmamak gerekiyor. Belki bir tek nokta, o da pasif ötanazi. O pasif ötenazide ölümcül bir hastalığa düçar olmuş, geriye dönüşü imkansız. Belki o insanın tabii hayat şartları içerisinde ölümü tercih etmesi ve tıbbi tedavinin sonlandırılması belki mümkün olabilir. Onun haricinde ben ötenazinin diğer çeşitlerine evet denilmesinin İslami değerler açısından mümkün olmadığı kanaatindeyim. Evet, çok teşekkür ediyorum beni sabırla dinlediğiniz için. Yorumlarınız, katkılarınız, eleştirileriniz için çok teşekkür, müteşekkirim hepinize. Sağ olun, var olun.